Evet, şimdi Orhunlu arkadaşlar var. Orhun Değişim Programı'yla gelmiş, Kırgızistan Manas Üniversitesi'ne gelmiş arkadaşlar var. Deneyimlerini, nasıl geldiklerini biraz öğrenelim diyoruz. Üç arkadaş var. Üçü de farklı şehirlerden, farklı üniversitelerden geldiler. Nasıl geldiler, gerekli belgeler, gerekli evraklar neler? Şimdi Atatürk Üniversitesi'nden, Erzurum'dan gelmiş bir arkadaşımız var. Yavuz Koç. Gerekli belgeleri nasıl toplamış, nasıl süreç nasıl ilerlemiş? Onlar hakkında biraz bilgi versin. Yavuz Hocam.
Merhaba, ben Yavuz Koç. Atatürk Üniversitesi'nden geldim. Uluslararası İlişkiler 3. sınıf öğrencisiyim. Programa Nisan'ın başı, yanlış hatırlamıyorsam, Nisan'ın başı gibi başvurular açılmıştı. Başvurumu yaptıktan sonra bir bekleme süreci oluyor zaten, yaklaşık 1-1,5 ay kadar. Bekleme süresi de bittikten sonra üniversite kendi sayfasında, Dış İlişkiler Ofisi kendi sitesinde bir dosya yayınlıyor ve bu dosyada kazanan öğrenciler sırayla zaten gözüküyorlar. Öncelikle 2,5'tan yüksek olması gerekiyor AGNU'nuzun. Bunun için transkriptinizi çıkartıp dış ilişkilere vermeniz gerekiyor. O da gitmek istediğiniz üniversiteye bu belgeyi yolluyor. Başvuru yaparken zaten gitmek istediğiniz üniversiteyi belirtmeniz gerekiyor. O yüzden öncesinde Orhun programını ve gitmek istediğiniz üniversiteleri güzelce araştırın.
Bunları nereden araştıracaklar hocam?
Üniversitenin kendi dış ilişkiler sayfasında zaten gerekli bilgiler, hangi üniversiteler var, üniversitelere bakabilirler ve o üniversitelerin zaten kendi üniversite tanıtım videoları falan YouTube'da muhakkak mevcuttur. Buradan üniversiteyi daha rahat tanıyabilirler.
Şimdi gerekli belgeleri topladın. Gerekli belgelerin hangileri olduğunu web sitesinde yazıyor mu üniversitenin web sitesinde, yoksa dış ilişkiler ofisine gidiyorsun, onları buluyorsun, onlarla konuşuyorsun, sonra uçak biletin nasıl oldu, onları aldın.
Zaten başvurunun başlangıcında sadece transkript gerekiyor. Üniversite kabul ettikten sonra sizden akciğer röntgen filmi ve AIDS olmadığına dair belge istiyorlar. Bu belgeleri de üniversiteye gelirken, gelmeden önce yapmanız gerekiyor. Akciğer röntgen filmini sağlık ocaklarından veyahut da akut gibi polikliniklerden çıkartabilirsiniz. AIDS belgesini de yine akuttan ve devlet hastanesinden çıkartabiliyorsunuz. Ama bu belgeyi çıkarmadan önce ne için kullanacağınızı söylemeniz gerekiyor. Uçak biletine gelirsek, bazı üniversitelerde burada arkadaşlarımdan öğrendiğim kadarıyla üniversiteler kendisi karşılamamış. Bizim üniversitede karşılayıp karşılamayacağı belli değildi. Bir de son dönemlerde gidilen ekonomideki kemer sıkma politikasıyla karşılanmayacağını düşünüyordum başlangıçta. Ama yani bu konuda biraz şanslıydım sanırım. Uçak biletimi gidiş dönüş olarak aldılar. Öncesinde tarihini belirlediler. Gideceğim tarihi ve döneceğim tarih belliydi bu konuda. Sınavlardan sonra da bir 10 günlük bir süreç bıraktılar bana. Burada daha iyi gezip kafamda bir ders stresi olmadan daha rahatça gezip tozabilmem için.
Hocam şimdi Atatürk Üniversitesi'nde seni yönlendiren birileri var. İşte bu tarafa geldin, yani uçağa bindin geldin. Ondan sonra seni yönlendiren birileri seni direkt buluyorlar mı? Onları sen mi bulman gerekiyor? Onlar kim? Ne yapıyorlar?
Evet.
Nereden bulacaksın onları?
Zaten buradaki üniversitedeki dış ilişkilerle mail üzerinden sürekli irtibat halinde oluyorsunuz. Dış ilişkiler ofisi size buraya inmeden önce biletinizi, ineceğiniz tarihi, saati göndermeniz gerekiyor. Ona göre size bir arkadaşı gönderip yanında bir araçla beraber sizi havalimanından alıp yurda kadar getiriyorlar. Bu konuda gerçekten çok iyiler, yani kimseyi mağdur etmiyorlar. Sanırım bu sadece Orhun'la gelen kişilere özel yapılan bir şey. Diğer arkadaşlardan böyle bir şey duymadım. Var mıydı hocam?
Hazırlık öğrencilerine, yani Kırgızca hazırlık alan öğrenciler, ilk defa Kırgızistan'a gelecek öğrenciler için var. Normal, yani kazanmış üniversiteye gelecek öğrenciler için var. Ama birinci sınıf işte fakülte falan için gelecek öğrenciler için karşılama yok. Orhunlar ve hazırlık öğrenciler için aslında var.
Bu konuda gerçekten kimseyi mağdur etmiyorlar ve yardımcı oluyorlar.
Bu arada hazırlık normal üniversiteyi kazanıp gelen öğrenciler için var. Orhun'la gelenler için hazırlık yok. Yani Kırgızca dil öğrenme durumu yok ama burada kurslar var. Kırgızca, işte Rusça kurslar var, İngilizce kurslar. Bunlara herkes katılabiliyor. Hani Orhunlu olup olmamak çok önemli değil. Orada bir dönemlik geldiniz ya da bir yıllık geldiniz. Orada Kırgızca kursuna gidip Kırgızcayı da öğrenebilirsiniz. Onun dışında yurtta durumlar nasıldı? Yemekhanede durumlar nasıldı? Karşılaştığın iyi ya da kötü yanları.
Biraz geç saatlerde gelmiştim ben. Yurttaki görevlilerin ve beni buraya getiren arkadaşın yönlendirmesiyle bir tane odaya yerleştim ve o odada zaten kalan 4 ayımı da o odada geçirdim. Odamda ve arkadaşlarım da gerçekten çok iyi insanlardı. Yemeklere gelirsek buradaki yemekler Türk yemekleriyle aynı. Biraz tadı tuzu tutmayabilir. Onu da kendi hani zaten 4 ayda alışırsınız. Onun haricinde yemekler hepsi etli. Mutlaka etli yemekler çıkıyor. Ama dediğim gibi tuzu birazcık az olabiliyor.
Türk yemekleri çıkıyor daha çok.
Evet, Türk yemekleri. Buraya gelmeden önce ya da geldiğimde yaptığım en büyük hata şuydu. Güz döneminde gelmek. Gelecek arkadaşlar kesinlikle bahar döneminde gelin. Hem alttan dersiniz varsa onu ilk dönemden kalanlara tabii ki de onları verirsiniz. Hem de buranın soğuğu gerçekten çok soğuk. En az Erzurum kadar ve Erzurum'dan daha soğuk olduğu söyleniyor. Soğuk havalarda tabii ki de işte bir yerlere gideyim, gezeyim, işte yurt dışına çıkayım, güzel aktiviteler yapayım şeyleri çok olmuyor. Bir de havası kışın çok kasvetli, insanın içini daraltan bir hava var. Bundan dolayı kesinlikle bahar döneminde gelin. Bahar döneminde hem ağaçlar yeni açıyor, işte hem kışı görürsünüz. İşte ağaçlar yeni açıyor. Bir de burada bahar şenlikleri olur. At binme, ne bileyim ok atma falan. Rektörlüğün düzenlediği güzel bahar şenlikleri var. Bunlara katılırsınız, çok eğlenceli olur.
Arkadaşlar Nevruz bizim Türkiye'de çok kutlanmasa da özellikle Orta Asya'da çok fazla kutlanan çok önemli bir bayram. O da baharda oluyor. O yüzden baharda gelmeniz biraz daha iyi olur. Evet, Yavuz Hocama ben bir soru soracağım. Buraya gelmeden önce sizi buraya gelmekten caydırmak amacıyla duyduğunuz herhangi bir kötü laf var mı Kırgızistan hakkında?
Aslında ben Kırgızistan'ı hiç araştırmadım. Çünkü yani hakkında kötü bir şey duyup da vazgeçmek istemedim. Tabii ki de Kırgızistan'a gideceğimi söylediğim yakın çevrelerimden araştırıp da beni caydırmaya çalışanlar oldu. Onlardan da işte en basiti bana söylenen tabii ki de halkın %30'u internet kullanıyor. İşte burada istediğin kadar internetle oyna, gidince internet göremeyeceksin gibi şeylerdi. Halbuki asla öyle bir şey yok. Hattınızı alıyorsunuz, takıyorsunuz ve sınırsız internetiniz var. Bu konuda gerçekten çok güzel ve 550 soma hattınızı alıyorsunuz ve sonrasında 500 soma yani yaklaşık 200 TL'ye aylık sınırsız internetinizi kullanabiliyorsunuz. Üniversitenin ve Bişkek'in her tarafında bu internetiniz çekiyor. Asla böyle bağlantı sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Bu konuda bence bizden bir tık ileride sayılabilirler.
Şimdi Kırgızistan gerçekten eğitim, öğretim hakkında belli başlı eleştirilere maruz kalabilecek bir şehir olabilir, bir ülke olabilir ama en başına gerçekten bence öğrenci dostu bir şehir. Neden öğrenci dostu bir şehir? Türk öğrencileri için en azından Türk lirasını burada makul bir şekilde harcayabilirsiniz. Para birimi biraz daha değerli burada, Türk lirası. Onun yanı sıra gerçekten çevre ülkelere de gidip görebilirsiniz. Özbekistan gezimizde biz bir 7-8 gün kaldık. Benim kendi şahsi harcamalarım toplam gidiş gelişim 8.000 Türk lirası neredeyse. Belki bir tık aşağı bir tık yukarı Tuttu. Bu gerçekten çok cüz'i bir miktar. Hocam toplam 7-8 gün sürdü gidiş gelişle beraber.
Her şey konaklamada dahil.
Bir 5 gün, evet, konaklama dahil, yemek dahil, yeme içme dahil, taksi ücretleri, yani giriş çıkışlar, biletler hepsi. Yani ülkenin içinden buraya, dışından vesaire. Gezimiz toplam maliyetiyle bize 8.000 TL'ye mal oldu. O yüzden gerçekten Kırgızistan'a gelmek diğer ülkelerin kapısını da açma anlamına geliyor. Bence Kırgızistan'a gelinmeli, görülmeli. Eğitim açısından tekrar söylüyorum. Belli başlı eleştirilere maruz kalınabilir bir şehir. Tamam. O konuda mutabığız ama bence gerçekten görülmesi gereken bir şehir. Özellikle Türk vatandaşı kardeşlerimizin.
Ben de bir şey ekleyeyim o zaman. Yani Türkiye'de çok yurt dışına çıkma imkanımız olmuyor bizim aslında. Şimdi Bişkek hem sınır şehir Almaty'yle, yani Kırgızistan'la, Kazakistan'la Kırgızistan'ın sınır şehri. O yüzden buradan bir dolmuşa, işte taksiye ya da belediye otobüsüne binerek bile yani yarım saat, bir saatte sınıra varabiliyorsunuz. Böyle bir durum var. Yani Kırgızistan'a gelme durumunuzda hem Kazakistan'a gitmiş olabiliyorsunuz. Buradan Özbekistan işte otobüsle 10 saat, 12 saat arasında değişiyor. Taşkent'e bu arada, Bişkek'ten Taşkent'e 12 saate bir akşam yolculuğuyla varabiliyorsunuz. Kırgızistan'a geldiğinizde aslında 3 ülke gezmiş gibi bir şey oluyorsunuz. Yani bunları da kolaylıkla yapabiliyorsunuz ve gezeceğiniz, harcayacağınız miktarlar da çok büyük miktarlar olmuyor. Bu yönden aslında bir kazanç sağlıyor gelen kişilere.
Ben bu konuda bir örnek vermek istiyorum. Dün ben arkadaşımla beraber sınırdan geçip Kazakistan'a gittim sabah vaktinde. Daha sonrasında orada kahvaltı yapıp geri döndük. Yani bunu bir saat içinde gir çık yaptık. Yani söylemek istediğim şey gerçekten burada sınırlar arası geçiş gerçekten çok kolay. Yani hiç yurt dışına çıkmadıysanız ve ilk yurt dışı deneyiminiz burasıysa buraya gelmek demek 3 tane ülkeye birden gitmek gibi bir şey. Çünkü buraya geldiğinizde illaki Özbekistan'a da gidiyorsunuz, Kazakistan'a da gidiyorsunuz. Kırgızistan'ı zaten geziyorsunuz. Gezmeyen arkadaşlar var. Gezmeyen arkadaşlar var. O da onların ayıbı.
Arkadaşlar buraya geldiğinizde kesinlikle dönem uzatırım gibi bir mantığa girmeyin. Hani zaten Orhun'dan çıkıyorsunuz, yurdunuzu, yemeğinizi, işte bazı şeylerinizi üniversite karşılamaktan çıkıyor sizin. İkili işbirliğine geçiyorsunuz. Bunda hiçbir şeyinizi karşılamıyor. Böyle yapıp ikinci dönem gezerim, işte ne bileyim Özbekistan'a giderim, Kazakistan'a giderim. Hani ilk dönem yapamadığım şeyleri yaparım mantığıyla sakın hareket etmeyin. Zaten dersiniz sayılmayabilir, denklik olmaz, alttan dersiniz çoğalabilir. Bu yüzden sadece Orhun süresince yani bir dönem olarak gelin, bir döneminizi yapın, güzel güzel geri gidin. Vizenizi de kesinlikle çok girişli alın. Benim gibi tek girişli alırsanız Kırgızistan'dan dışarı çıkamazsınız. Yani bir Almatı dediğimiz yer buradan 5-6 saatlik yol. Oraya bile 4 saatmiş, 4 saatlik yol. Oraya bile gidip gezemezsiniz. Arkadaşlarınız gider, siz kalırsınız burada. Zaten havası da çok kapalı bir hava olduğu için <laughs> daha çok canınız sıkılabilir.
Hocam, Kırgızistan'da Türkiye'den farklı gördüğünüz şeyler mesela ne ekleyebilirsiniz?
Hocam en büyük farklardan birisi burada taksinin gerçekten çok ucuz olması ve uygun olması Türkiye'ye göre.
Çok ucuz ve çok uygun gerçekten.
Neyle çağırıyorlar? Yani uygulaması var mı?
Hocam ona mahsus bir uygulama geliştirmişler. O uygulamayı da bizzat arkadaşımız birazdan size tanıtır inşallah.
Senin kanka başka bildiğin, gördüğün.
Benim buraya ilk geldiğimde hatta ilk günden Osman hocamla beraber çıkıp tadına baktığım bir şey vardı. Et döner burada gerçekten çok ucuz ve içini hani bizdeki gibi işte 40 gram, 90 gram, 80 gram gibi bir mantıkları yok. Ağzına kadar et dolduruyorlar ve sosları çok güzel olmasa da idare eder. Ve fiyatları da çok uygun bize göre. 250 soma 100-110 TL civarında et dönerinizi yiyebilirsiniz.
Kanka peki senin gördüğün farklı şeyler eklemek istediğin ne var yani Bişkek'te, Kırgızistan'da genel olarak?
Ben özellikle ucuz şeyleri söyleyeyim burada. Arkadaşlar telefonlar çok ucuz, bayağı ucuz. Mesela iPhone 15 arkadaşlar Türkiye'de 115 bin lira civarında, burada 75 bin lira, Türk lirasıyla 75 bin lira civarında bulabilirsiniz. Yani ortalama %30'luk bir fark var. Daha ucuz burada vergilerden dolayı. Aynı zamanda tablet gibi bazı elektronik ürünler Türkiye ile aynı fiyatta. Onları da söyleyeyim.
Tablet, bilgisayar aşağı yukarı aynı.
Tablet, bilgisayar gibi şeyler aşağı yukarı aynı. Yani onlardan haberdar olun. Ona göre gidip buradan tablet alırım gibi bir kafaya girmeyin.
Sınırda sorun yaşayabilir miyiz acaba bu telefon tutarken hocam?
Ya çok fazla telefon olmazsa sınırda sıkıntı olmaz. Zaten kendiniz kullanacaksınız, değil mi? Yani satış gibi ticari bir amaç için almayacağınız için sınırda bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Onun haricinde burada çok beğendiğim diğer özellik, burada 2GIS diye bir uygulama var. 2 GIS diye yazılıyor. Buranın Google Maps'i gibi bir uygulama. Fakat Google Maps'e göre çok daha kapsamlı bir uygulama. Gitmek istediğiniz yeri seçtiğiniz zaman hangi otobüsle nasıl gidersiniz ya da oraya giden taksiler varsa o taksi ne kadar tutar, onların hepsini gösteriyor. Yol tarifi olarak çok güzel bir uygulama. Aynı zamanda burada herkes o uygulamayı kullandığından dolayı trafiği de çok net bir şekilde gösteriyor. Mesela bir yoldan gideceksiniz, oradaki trafik durumunu çok net bir şekilde gösteriyor. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar bu harita uygulamaları trafik durumunu o uygulamaya sahip kullanıcıların telefonundan GPS aracılığıyla o alanda ne kadar fazla varsa ona göre takribi bir trafik sunuyor. Ve burada baktığınızda gerçekten çok güzel verilere ulaşabiliyorsunuz. 2GIS'i buraya geldiğinizde muhakkak indirin. Taksi olarak Yandex Taksi burada çok popüler. Gerçekten çok uygun fiyatlı taksileri var. Aynı zamanda seçenekleri de var. O çok güzel bir şey. Mesela gideceğiniz yeri seçiyorsunuz. Oraya eğer ekonomik taksiyle gitmek isterseniz bu fiyat, konforlu taksiyle gitmek isterseniz bu fiyat, business taksiyle gitmek isterseniz bu fiyat diye gösteriyor. Yani çok çeşitli taksiler de var. Çok çeşitli fiyat aralıkları da var. Fiyatlar değişmiyor ama. Mesela ekonomik ise ekonomik fiyatından gösteriyor. Ona göre bir araba geliyor. Bazen kötü bir araba geliyor. Fakat amacınız bir yerden bir yere gitmekse ekonomik çağırırsınız. Ha, biraz daha düzgün gideyim, güzel bir arabayla gideyim diyerseniz konforlu arabalar var. Öyle seçenekler var. O çok güzel bir uygulama. İnşallah Türkiye'ye de gelir. O gelirse çok güzel olur gerçekten. Çok ucuza istediğiniz yere gidebiliyorsunuz.
Taksiye bindiğinizde, indiğinizdeki fiyat aynı. Size ilk zaten binmeden önce o fiyatı veriyor. İndiğinizde o fiyatı ödüyorsunuz. O zaman şimdi Yavuz Hocam'ın fakültesinin önüne geçelim bir orayı tanıtsın. Bakalım orada neler anlatacak.
Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Koç, Atatürk Üniversitesi'nden geldim buraya. Uluslararası İlişkiler 3. sınıf öğrencisiyim. 2. sınıfın ya da 3. sınıfın 2. döneminde başvuru tarihleri başladığında Orhun Değişim Programı'na başvurmak için Dış İlişkiler Ofisi'ne gidip başvuruları takip edebilirsiniz oradan. Kısaca şeyden bahsetmek istiyorum. Süreç nasıl gelişti, nasıl oldu diye. Başvuruyu yaptıktan sonra eğer kabul alırsanız uğraşmanız gereken bir süreç değil. Vizenizi ve gerekli diğer evrak işlemlerinizi üniversite kendisi hallediyor. Bildiğim kadarıyla diğer Kazakistan'daki ve Azerbaycan'daki bir de Özbekistan'daki üniversitelerde böyle değil. Ama bu Kırgızistan Üniversitesi vize işlemlerini kendisi hallediyor. Başlangıçta bir aylık bir öğrenci vizesi alıyor. Sonrasında kendi işlemlerinizi halletmeniz gerekiyor. Çok uzun bir süreç olmuyor. Zaten vize işlemlerinizi Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi kendisi hallediyor. Bu yüzden çok başınızı ağrıtacak bir süreç değil. Uçak biletini aldıktan sonra buraya geldiğimde beni karşılamak için havalimanına bir arkadaşı göndermişlerdi. Yanımda birkaç arkadaşla beraber havalimanından üniversiteye transferimi sağladılar. Burası İletişim Fakültesi. Burası İktisat Fakültesi ile beraber ortaklaşa aradaki koridordan birbirine bağlanan bir yer. Normalde benim fakültemde İktisat Fakültesi 5. katında Uluslararası İlişkiler bölümü var. Aşağı katlarda Edebiyat, Tarih ve İşletme bölümleri var. Bizdeki gibi fakülte mantığı biraz daha değişik. Hani katlara ayırmışlar. Katlarda bölümler var. Bizim üniversitelerde biraz daha farklı bu zaten. Hocalar burada çok iyi. Çok ilgileniyorlar bu konuda. Özellikle Orhun'la veyahut da bir programla geldiyseniz işinizi kolaylaştırmak için ellerinden geleni yapıyorlar bu konuda. Güvenebilirsiniz. Yani mağdur kalmazsınız. Emin olun bu konuda. Fakültelerde çok fazla amfi bulunmuyor. Eğer sınıf mevcutları çok kalabalıksa 50-60 kişi ise amfilerde ders görebiliyorlar. Ama onun haricinde genelde sınıflar çok yoğun değil. En kalabalık sınıflar 18, 19, 20 kişiden oluşuyor. Bu yüzden de sınıflar amfi değil, daha çok tahta masa ve sıralardan oluşuyor. Ama yine dersler gerçekten çok kaliteli oluyor burada. Eğer Orhun programıyla buraya gelmek isterseniz şahsi tavsiyem kesinlikle bahar döneminde gelin. Bahar dönemini tercih edin. Ben bir hata yapıp güz döneminde geldim. Zaten Erzurum'da soğuk bir memleket olduğu için buranın da soğuk zamanına denk geldim. Bir de üniversitenin şöyle bir güzel tarafı var. Baharda bahar şenlikleri oluyor. Ok atma, at binme, ne bileyim çadır kurma. Üniversitenin kendi arazisinde olan şeyler. Güzel bir bahar şenlikleri oluyor. Eğer benim gibi güz döneminde gelirseniz bu bahar şenliklerini kaçırabilirsiniz. Bu konudan biraz şikayetçiyim. Kendime kızıyorum açıkçası. Bişkek'in havası genel olarak Erzurum'un havası gibi soğuk ama Erzurum'dan farklı olarak Bişkek'in havası daha kirli. Bişkek'in havası baharda ve yazın güzel olmakla beraber kışın gerçekten havası çok kirli. Hatta endekslere, hava kirliliği endeksine baktığınızda ilk 5'e mutlaka girebiliyor. Buraya gelen neredeyse 4 ay oldu. Üniversitenin içinden ziyade dışarıda da Türkçe bilen nüfusu gerçekten çok fazla. İnsanların çoğu ya Antalya ya da Akdeniz ve Ege'deki bir otele, bir yere çalışmaya geliyor geneli. Çalışmaya gelmese bile tatile geldiği için Türkçe'ye biraz aşina olabiliyorlar. Hiç Kırgızca bilmeden burada yine rahatlıkla 4 ayınızı geçirebilirsiniz. Ama öğrenmenizi tavsiye ederim tabii ki de. Şu anlık benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Memnun oldum. Orhun'u tavsiye edebilirim. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.